Yani iyi bir sonuç bekliyordum zaten. Sınavdan çıktıktan sonra iyi bir üniversite kazanacağımı anlamıştım. Ama tabii ki de bu kadar büyük bir derece de insanı şaşırtır normal olarak. Sonuçta ne kadar iyi yapsak da her zaman bizden daha iyi yapacak insanlar olabilir. O yüzden şaşırdım doğal olarak. Yani zaten bunu duyarak uyandığım için biraz rüya gibi geldi. İlk başta inanamadım, dedim ne oluyor? Hani beklemediğim bir şey değildi ama yine de bir anda duyunca uyandığımda rüya gibi geldi. 11. sınıfta çalışmaya başladım. 11 ve 12'de daha çok konu bazlı çalışmaya başladım. Eksiğim olduğum konuları belirleyip onlara odaklanıyordum. Zaten yapabildiğim konulara ise o kadar fazla bakmıyordum. Bu şekilde zamanımı verimli kullanabildim. Ve o kadar fazla yorulmama da gerek kalmadı. Okul harici 1-2 saat. Ama daha çok yani neredeyse her şeyi okulda yaptığım için bu kadar yetiyordu bana.
Peki hedefin neydi?
Hukuk. Hukuk fakültesi kazanmak.
Üniversite tercihin var mı kafanda şekillenen bir yer?
Var da belirtmek istemiyorum şu an.
Ben öncelikle oğlumu tebrik ediyorum. Hakikaten bu gururu, bu mutluluğu bize yaşattığı için ona sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Okulumuza, ondan sonra kurucusu başta olmak üzere öğretmenlerine, müdürlerine, A'dan Z'ye bütün çalışanlarına teşekkür ediyorum. Çok aşırı çalışan bir çocuk değil. Okulda zaten hallediyordu işini. Yani okulda öğretmenleri sağ olsun onu yönlendiriyordu. O kendisi de zaten kendini biliyor. İşte öğretmenleri ona eksik olduğu alanları belirliyordu. O da ona göre çalışmalarını düzenliyordu. Evde çok aşırı çalışan bir çocuk değildi. Hatta biz yani sonucu öğrendiğimizde yani bekliyorduk ama bu kadarını beklemiyorduk. Çünkü çok çalışmasını görmedik ya, açıkçası söyleyeyim. Ama biz görmüyormuşuz. <laughs>
Yani duyunca hakikaten yani hem sevindim, ondan sonra hem şaşırdım. Yani şaşkınlığım, iyi bir derece bekliyorduk. Yani güzel sonuç bekliyorduk. Fakat yani hem sözelde hem de eşit ağırlıkta Türkiye birincisi olması bizim için gerçekten büyük bir mutluluk oldu. Yani şu anda o duygularımı
Tarifi imkansız bu duygu.
anlatamıyorum da. Ama çok mutluyuz. Hiçbir başarı tesadüf değil. Yani benim çocuklara yani genel olarak tavsiye edebileceğim hedeflerini belirlesinler. O hedeflerde taviz vermeden yürüsünler.